Bir baktım da bir önceki milli arada <clears throat> voleybol ve basketbol için şahaneydi. Bu milli arada da futbolumuzda gerekeni yapmış olduk.
Maşallah maşallah.
O açıdan da çok güzel geçtiğini ifade edebiliriz.
Bizim tabii en büyük problemimiz bir oyun kültürümüzün olmamasıydı yıllardır. Yoksa yetenek olarak, bireysel yetenek olarak Türk çocuğu futbolda bir Brezilyalı kadar, bir Arjantinli kadar, bir İspanyol, bir Fransız kadar yetenekli. Zaten bunun açılımını yapmaya gerek yok. Bir tanesi Real Madrid'de oynuyor, öbürü Roma'da oynuyor, öbürü Inter'de oynuyor, diğeri işte Juventus'ta oynuyor.
Juventus'ta.
Yani unuttuğum takıma bak benim de.
<laughs> Unuttuğun takımdaki telefonunda da Juventus logosu var.
Yani <laughs> telefon <laughs> logosu var. Evet yani şimdi bu evet yan hakemler öyledir.
Yakınındaki bazı şeyleri göremiyorsun. Evet, bu aralar <laughs>
<laughs> Önündeki offside'ı göremezler. Şimdi bu lejyoner çocukların kültürleri çok önemli. Daha önce ta 80'li yıllardan beri çok değerli lejyonerler gelmişti Türk futboluna ama onlar bize ayak uydurmuştular. Yani rahmetli Erhan Önal, İlyas Tüfekçi, Uğur Tütüneker, Erdal Keser. Şimdi bizim çocuklar bu çocuklara ayak uyduruyorlar ve onların, çünkü niye?
Öncülük etmek.
Kaptan var, işte diğer çocuklar var ve her ne kadar kalpleri simsiyah fanatikler takımı ayırt etmeden o düzeni bozmaya çalışsa da çocuklar dimdik ayakta duruyorlar. O fanatiklerin aslında yaptığının bir vatan hainliği olduğunu bilmiyor onlar. Yani o sadece işte Fenerbahçeli ise Fenerbahçelilerden like almak için, Galatasaray ise Galatasaraylılardan alkış almak için yapıyorlar. Yok şey, mesela o gün o basın toplantısında Kerem'e sorulan soru. Kim sordu ben bilmiyorum. Soruyu soranı bilmiyorum. Yani şey de alamadım. Şimdi orada üstten aşağı kötü niyet var. Yani ben Kerem'in o kadar naif olmasını da yadırgadım. Ayrıca eleştiriyorum da yani. Bu tür şeylerin üzerine giderseniz bunlar bir daha olmaz. Orada mesela Fatih Terim olsa orada Montella tabii iyi niyetli bir insan. Yani ama Fatih Hoca mesela olsa orada anlardı bunun tuzak bir soru olduğunu ve bir dakika derdi Kerem'e. Ya onu dışarı atardı ya ona çok ağır bir cevap verirdi. Kimse o artık ben inanın bilmiyorum yani. Şimdi böyle yaparsanız bu güzel giden şeyi bozarsınız. Bozmaya çalışırsınız. Şimdi sen atıyorum bir takımlısın, Kerem'e o tuzak soruyu sordun. O mayını attın. Şimdi onu yaptığın adamın karşıtı yarın şurada mesela Bulgar maçında Zeki'nin kafasına çarptı da golü yedik ya. O da şimdi getirecek Montella'ya diyecek ki ya işte Uğurcan orada o golü yememesi lazım ya. Yani İşte bir de işte ya şimdi bunları biz bak bunları atlamayalım.
Ya biz bu kadar enerjimiz sahanın içindeyken hiç buralara girmememiz gerekiyor.
Bunlara hep beraber takım gözetmeksizin tepki verelim. Tamam mı? Adam da der ki Uğurcan o gol yenir mi ya? Niye Berke oynamıyor? Niye Altay oynamıyor? Niye işte bilmem şu oynamıyor, bu oynamıyor der. Bozmaya yönelik. Sahanın içine gelirsek biraz önce dediğim gibi Ezgi, yani maç öncesindeki durum bize çok güzel hayaller kurduruyordu. Niye? Çünkü Gürcüler önde oynayacaktı, kazanmaya ihtiyaçları vardı ve bu da bize savunma arkası koşularda yani bu oyun düzeninde bizim için çok büyük bir avantajdı. Ve istediğimiz gibi oldu Ezgi. Yani o hocanın o planlamasında hani bizim bazen kızdığımız 4-6-0 gibi görünen oyun planlaması bence çok iyi oturdu. Ben maçta bir kere Kerem'i çok beğendim. Mükemmel oynadı.
Ya keşke gol atsaydı dedi Montella.
Yani gol hiç önemli değil ama yani oraya mesela büyük kulüplerin, dünyada büyük kulüplerin gözlemcileri gelse onu hemen alır götürürdüler.
Ben de çok beğendim çünkü
Ya bir sahte dokuz nasıl oynanır? Topa nasıl gelinir? Alan nasıl boşaltılır? Yani o kadar değerli işler yaptı, o kadar değerli koşular yapıp o kadar değerli alanlar açtı ki. Mesela birinci golde yaptığına bir bak. Müthiş oynadı. Yani o oyunu mükemmel oynadı. Yani son yıllarda tabii bir de İsmail faktörü var. Onu da şundan, yani o Portekiz'e içimdeki ne kadar kötü söz varsa o çocuğu orada izleyince o Portekiz'e gönderiyorum. O Benfica kulübüne böyle camdan geçsin, kırsın, o teknik direktör odasında yüzüne çarpsın yani. O special sinyalin. Galatasaray'la Fenerbahçe arasında evet bir rekabet her zaman olmuştur ama onları düşmanlaştıran
kamp bile konuşuldu bugün Sayın Saadettin Saran açıklamalarında Portekiz kampına da değindi mesela. Onu yeri gelince konuşur.
işte o kampta yani birçok şeyi de bilerek yapan, son günde Fenerbahçe'yi satan, orada basın toplantısında satan, kulübü satan o special sinyali, o İsmail'i, o çocuğu görünce dün gerçekten acayip moralim bozuldu, canım sıktı yani. Şu çocuğu yok etmeye, yok ya, yok etmeye hepsine aynı şeyi yaptı yani.
Şans vermedi diye mi? Ama çok sakatlık da oldu.
Bakın hepsinin değerini düşürdü. Abdülkerim müthiş oynadı. Müthiş topu geriden oyuna soktu. Hakan işte Yunus'tu. Hepsi çocuklar mükemmel oynadı. Ya ben son yıllarda izlediğim en planlı, en uyumlu, böyle en böyle gıpta ederdik yani böyle sistemi olan takımlara.
Keyifli.
Yani evet, yani şeylere, Çeklere, işte Yugoslavlara gıpta ederdik.
Avrupa takımı gibi takım.
Hani tamam büyük takım Arjantin, Brezilya, Almanya, Fransa tamam ama hani gıpta
Almanya.
Teknik direktör takımı.
ederdik. Bir teknik direktör takımı, bir sistem takımı olduğunu gösterdi çocuklar.
Yani maçımız olsa da izlesek diye heyecanla bekliyoruz mesela şu an.
Evet, evet.
Çünkü bir dönem mesela milli takımın maçları ne zaman diye sorsak birçok kişinin takip bile etmediği bir dönemden şu an herkesin keyifle bizim çocukların maçı olsa da izlesek moduna
Hakikaten çok güzeldi.
Şunu da eklemek isterim.
geçtik.
Tabii hani işin saha içi kısmını konuşuruz, konuşacağız, konuştuk ama şimdi bizim dört büyük kulübümüz var. Bunlar özellikle futbolda lokomotif kulüpler, önder, lider kulüpler. Ancak doğal olarak rekabetin getirdiği bir takım çekişmeler, sıkıntılar oluyor. Bunlar taraftarlara, hatta bazen medya mensuplarına da yansıyor vesaire. Şimdi baktığında Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor'la alakalı bir çekişme yok. Ne gibi? Şimdi hocan yabancı artı oyuncuların çoğu yabancı takımlardan geliyor. Yani Juventus'tan geldiği için kafa rahat, Inter'den geldiği için kafa rahat, Real Madrid'den geldiği için kafa rahat, Benfica'dan geldiği için hani Galatasaray, Fener, Beşiktaş rekabetin ve Trabzon rekabetinin olmadığı bir milli takım da daha sağlıklı ilerliyor. Buradan da şunu söylemeye çalışıyorum. Bizim oyuncularımız ne kadar yurt dışından, yurt dışındaki liglerden buraya gelirse zihinsel dönüşümleri de bir şekilde daha farklı oluyor. Ve bu oyuna da yansıyor. Ne olursa olsun insanoğlu. Ya işte biri bir şey söylüyor. İşte Fenerbahçeli, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonsporlu etkileniyor.
Ya böylece bütün enerjisini sahaya vermiş oluyor oyuncu.
Bu iş biraz teknik, taktik, fiziksel ama biraz da enerji işi. Ben bu yüzden mesela Montella'nın devam etmesindeki etkenlerden, olumlu etkenlerden birini şu olarak gördüm. Montella'ya her şeyi söyleyebilirsin. İyi teknik adam, kötü teknik adam, yeterli, yetersiz, başarılı, başarısız. Ama Montella ile alakalı hiçbir zaman seçerken şu takımı kayırdı, tutu.
Tutuyor.
Çünkü <coughs> altı boş bu söylemin. Anlatabiliyor muyum?
Adam Roma'nın efsanesi.
Hani ya hani doğal olarak yabancı bir hoca olduğu için. Bu nedenle bazen bizim tabii ya çok çok akıllı, insani değerleri bak, insani değerleri yüksek.
Yabancı ama bir o kadar da bizden. <laughs>